Sevgilim, ben şimdi büyük bir kentte seni düşünmekteyim. Elimde uçuk mavi bir kalem, cebimde iki paket sigara. Hayatımız geçiyor gözlerimin önünden. Çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, öpüştüklerimiz. Ağlarım aklıma geldikçe gülüşlerimiz. Çiçekler, çiçekler, su verdim bu sabah çiçeklere. O gülün yüzü gülmüyor sensiz, o köklensin diye pencerede suya koyduğum diyor tabana. Hepten üzündü bu günlerde. Gür ve coşkun bir gün ışığı da dalmış pencereye. Masada tabaklar neşesiz, koridor ıssız, banyoda havlular yalnız. Mutfak dersen derme der, der nefis. Çiti orada duruyor, ekmek kutusu boş. Vantilatör soluksuz, halılar tozlu, giysilerim gardıropta ve şurada burada. Memo'nun oyuncak sepeti uykularda. Mavi gece lambası hevessiz. Kapı diyor ki, açın beni, kapayın beni. Perdeler gömlek değiştiren yılanlar gibi. Radyo desem, sessiz. Tabure sandalyalardan çekiniyor. Küçük oda karanlık ve ıssız. Her şey seni bekliyor. Her şey gelmeni İçeri girmeni, senin elinin değmesini, gözünün dokunmasını ve her şeyi tekrarlıyor. Seni nice sevdiğimi